Günaydın. Epeydir sabah storiesi atmıyordum. Çok güzel uyandım. Enerjim çok iyi. Dedim bir kendime notlar serisi yapayım. Bugün, bugünün ısmarlaması. Bugün farkındalıklı bir zihinle, sağlıklı düşüncelerle, stratejik seçimler geliştirerek, stratejik davranışlar sergileyerek e, alışkanlıklarımı geliştireceğim. Kimliğime değer katacağım. Marcus Aurelius'un ruhuna selam olsun. Bak, kendime notlar serisi önemli. Vallahi bakın şu an ekranda kendimi görüyorum ya. Yani kendimi görmek bile güvende ve güçlü hissettiriyor. Böyle varlığımla bile her şeyin bir şeylerin yoluna gireceğini hissettiriyor.